Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir krank kasnağı arızasıyla birlikte baş başa kaldık. Arkadaşlar bir altı Multijet Fiat Doblo aracımız krank kasnağını dağıtmış. Şu akan malzemeler kasnağın içindeki yağımız, ziftimiz yani. Şimdi kayışı çıkaracağım. Kasnağın bozuk olduğunu siz göreceksiniz. Kayışımızı söktük. Şimdi krank kasnağımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Boşta. Boşa dönüyor. Araç çalışıyor. Hiçbir şekilde klima veyahut da şarj dinamosu çalışmıyor arkadaşlar bu durumlarda. Şimdi bu arızayı neden yapar diye soracaksınız. Bu arızayı e, genelde yolda giderken klimayı yüksek süratle giderken açıp kapattığınız zaman yapma riski çok fazla var. Direksiyonu tam sağa tam sola dayadığınızda, zorladığınız zaman yapma riskleri var. Bunlar zaman olan şeyler arkadaşlar. Şimdi krank kasnağımızı sökeceğiz. Krank kasnağımızı söktük arkadaşlar. Biraz sıcak, elle tutulmuyor. Şu krank kasnağımızın içindeki geti, yani zift dediğimiz parça, bu elastik kauçuk bir malzeme. Isındığı zaman eriyor. Zift halini alıyor. Şimdi krank kasnağımız bu arkadaşlar. Şu gördüğünüz gibi dağılmış hali bu. Arkadaşlar yeni kasnağımız Dayco. Eskisi görüyorsunuz bunun lastikleri üzerinde, bu arkadaki takozu üzerinde. Şu arada içeride arkadaşlar yağlı kasnak dediğimiz için bu arada bir özel bir yağı var. Kasnağımız bu. Şimdi takacağız yerine. Kasnağımızı taktık. Kayışımızı takıyoruz. Arkadaşlar bunlarda otomatik gergi var.
Bir saat sonra Ben onlara ben arabada dedim. Dedim ya ben şeyle ben arabayı
Evet, kayışımızı taktık. Krank kasnağımızı taktık. Kayışımızı taktık. Bir deneme amaçlı bir çevireceğiz. Nerede lokma on dokuz?
Şerefler Şey kardeşler var.
Nerede?
Leyla'yla şey ya.
Ayrı ayrı bırak.
Beyler çalışmıyor mu? Hayır yapmasana. Beyler çalışmıyor.
Evet arkadaşlar. Kayışımızı taktık, krank kasnağımızı taktık. Herhangi bir problemimiz yok. Şimdi marşa basacağız. Evet arkadaşlar, aracımızı çalıştırdık. Krank kasnağımız gayet sağlıklı çalıştı. Arkadaşlar krank kasnağımızı değiştirdik. Aracımız bir altı Doblo'ydu. İşimiz bitti. Müşterimize teslim edeceğiz. Rabbim kazasız belasız kullanmak nasip etsin.